Merhaba, Kerman Siemens mağazamıza hoş geldiniz. İsmim Gözde. Bugün sizlere 8 kilo IQ 500 serisi olan çamaşır kurutma makinemizden bahsetmek istiyorum.
Ekstra kuru, dolap kuruluğunda, ütü kuruluğunda, sentetikler ve pamuklar olmak üzere iki ayrı programda da mevcuttur. Gömlek bluz, süper kısa 40, yünlüler final, iç giyim, havalandırma, kurutma, mix, havlu ve outdoor olmak üzere toplam 13 farklı programımız mevcuttur. Dijital panelden 3 kademe hassas ayar yapabilirsiniz. Program süresini panelden görüp düzenleyebilir. Kalan süre ile cihazınızı ileri saate kurabilirsiniz. Kırışıklık önleme ya da hassas ayar kullanabilir. İsteğe göre bitiş sinyalini kapatabilirsiniz. Kıyafetlerinizdeki kıl, tüy gibi tekstil atıklarının temizlendiği 2 adet filtre bulunur. Bu şekilde çıkartarak temizliğini yapabilirsiniz. Self-Cleaning Condenser dediğimiz kendi filtresini kendi temizleme özelliği vardır. Benim favori programım havalandırma ile günlük kıyafetleri yıkamadan kötü kokulardan uzaklaştırabiliyoruz. Kurutma sonrası su atımını buradan gerçekleştiriyoruz.
Sizler de merak ettiklerinizi sormak için yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Ürünleri daha yakından incelemek için sizleri Kerman Siemens mağazamıza bekliyoruz. Hoşça kalın.